Arkadaşlar herkese merhabalar.
Şimdi Alpine Coaster'a geldik.
Nasılsınız? İyisiniz. Üçüncü bölümümüz bu bizim. Şu an Coaster nedir Rodi?
Alpine Coaster.
Alpine Coaster'da geldik.
Evet.
Burada bayağı tabii yerler çok çamurlu.
Grab'le gelenler de var da.
Motorla gelenler de var aynı şekilde.
Ha, ya ayakkabımızı yeni yıkamıştık be.
Evet, yeni yıkamıştık.
Ama burada gayet normal yani.
Hı.
Okay. It's okay.
Ha, it's okay.
Okay.
Ben geleceğim dedi. Bilet fiyatlarını şöyle göstereyim ben.
Şimdi Alpine Coaster'a geldik.
Combo ticket 200-300 bin diyor Sunday.
Sapa'dayız. Tepede.
Hafta sonu 200 bin.
Evet.
<clears throat> Combo ticket.
Hiçbir şey göremiyoruz. Bulutların içinde.
Ha, okay.
Şunlara bineceğiz bu arada. Şunlar.
Yeah, together. Yes. Is you scary. Yes. Yeah. Beraber dedim, together.
Ha.
Yes. Yes, together.
Together 100 kilo problem no?
Is kilo problem? Yes, big.
<laughs> Yeah, okay.
Ha, so, kadın bile şaşırdı kilomu duyunca.
No?
150 kilo da hayatım. Musun sen?
50 kilo değilim maalesef, o yüzden.
Ben de 80 olmadığıma göre kapattı adam orayı zaten.
Ayrı bineceğiz. Şimdi sıra bekliyor bizim için.
Evet arkadaşlar, böyle bir sisli bir yer. Burası nasıl bir yer ya böyle?
Şuna bineceğiz, şuna. Şurada.
Gözükmüyor ki hiçbir şey.
Gel gel gel. Hiçbir şey gözükmüyor. İnşallah kaybolmayız.
Ha, şunlardan.
Yes.
Ben size çekeceğim bunu. Yol boyunca beraberiz.
Ben yokum. Ben öyle <laughs> takılacağım.
Sen telefondan çek.
Ben telefondan çekeyim.
Aha.
Tamam.
Tamam, ben sana kamerayı vereyim o zaman, ben telefondan çekeyim. İkisini yan yana koyarız videoda.
Yok. Kamerayla olmaz. Sen kamera çek.
Bir şey yapma.
Kameranın başına bir şey gelir sonra. Ben bunu çekerim.
Hayır hayır. Şey zaten yandan falan tutmana gerek olmayacak ya. Telefonu ya böyle tutarsın. Ortada kol var ya.
Hı hı.
Kol ileri geri yapacaksın zaten. Böyle tutarsın olmadı.
Tamam.
Ya sen bilirsin hangisi senin için rahat olacaksa. Hangisi?
Bence ben telefonla mutluyum ya. Şöyle yaparım, şöyle yaparım. Kendimi çekerim falan.
Ha tamam, öyle yap o zaman. Okey tamam, ben kamerayı alırım. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle yerdeyiz işte dediğim gibi.
Şeyi var, kolu var. Aa, onlar da gelmiş. Sıradaydık.
Standart büyük ihtimal onlar da turla geliyor ya.
Şey, kolu çekiyorsun, aşağı iniyorsun, freni çekiyorsun.
Aynen. Bakayım burada ne var? Ha, burada hediyelik eşyalar varmış.
Fren ne demek? Ben bir bakayım da İngilizcelerine.
Ben size bilet fiyatlarını göstereyim o sırada da.
Fren.
Turlar geliyor.
Brake.
Şöyle bilet fiyatları.
Fren. Brake. Brake.
1 metre 35 santim üzerindeysen 200 bin, combo ticket for 300 bin diyor.
Gaz.
Children diyor, children. Küçüksen 150 bin. Yani büyük ihtimalle 200 bin arkadaşlar. İki tane alırsak 300 bine denk geliyor. Yani o aralarında bineceğimiz en pahalı şeylerden bir tanesi bu.
Geldi. Bir tane abimiz geldi.
Kadın. Okay. Come. Hey. Shh.
Ha. Ay.
This for you.
Okay.
It's okay.
Yeah, you can give.
Okay.
Ah, you.
No, not
<laughs>
<laughs> Okay.
included. Not included.
No but put the bat inside to the locker this way.
Back.
Bat, yes.
Ha şey.
Ha, back.
À,
Tamam. Back problem ha.
Okay.
Tamam.
Phone problem?
No, okay.
no problem. Điện thoại được đúng không?
Ha, it's okay. Okay.
Tamam, o zaman gidelim.
Okay. Thank you.
Yes.
Chụp ảnh thì xuống kia mới đảo có được không?
Không, tức là chụp ảnh tự động. Chơi xong qua mình xem mua, thích thì mua bên này thôi.
Ok.
Đấy, ticket.
Ha.
Là chuyến nào cũng có ảnh đúng không?
Đúng rồi.
So when you do, they will make picture for you there.
Hı hı.
When you come back, you check. If you like, you can take. And if you don't like, don't worry. Okay?
Okay.
Okay.
Yeah. Enjoy.
Enjoy.
Okay.
Evet, karımla birlikte gidiyoruz şimdi. Aşağı ineceğiz. Oh, nasıl gidiyorlar? Nasıl hızlı geliyorlar.
Dikkat et, kayma.
Tamam.
Aa, çok korktum şu an sensiz bineceğim için.
Korktun mu?
Evet.
Korkma aşko, niye korkuyorsun ya? Bence yapabilirsin aşko.
Ay şimdi gidiyoruz, çok heyecanlıyım. Kalbim pırpır atıyor. Ay. Bir de Mehmetsiz bineceğim. Daha bir panik oldum ama inşallah yapacağım. Yapacağız. İnanıyorum.
Xin chào. Aşağı iniyoruz.
Okay. Tamam. Ay önümü de kapatmadım.
Evet arkadaşlar, bindik şimdi.
Donacağım.
Karım.
Gözüküyor musun acaba? Bak.
Gözüküyor.
Allah, bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şimdi anlatacaklar.
Ah, hello.
Böyle bir şeye biniyoruz. Allah.
This stop. What? This brake? Slow. Ah, it's okay. Okay.
Ne yapacakmışız?
Okay. Fast, slow.
Ha, okey, tamam. Ha. O zaman ileri doğru bastıracağız.
Fast. Okay, fast. Okay. Slow. Okay, fast, slow.
Tamam. Bu ileri doğru yapınca hızlı gidiyormuş.
It's okay.
Yavaş yavaş bırakınca fren tutuyormuş.
Slow. Fast, slow.
Neyse, yolda zaten deneriz onu ya. Karım, dikkat et kendine.
Sağ ol canım.
Yes.
Hadi gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Okay.
Okay.
Anladım olayı. Böyle hızlanıyorsun, böyle yavaşlıyorsun.
Not okay. Okay.
Böyle hızlı, böyle yavaş.
Okay, medium face. Off is okay.
Okay, öğrendim. Mesela burada sorun yok.
Evet, ileri doğru bastıracakmışız arkadaşlar.
Hop. Hızlı gidiyorum.
Okay.
Ben böyle mutluyum, huzurluyum, iyiyim.
Evet, gidiyoruz.
Hocam nerede? Biraz gönderiyor galiba.
Gidemiyorum.
Ben yavaş gidiyorum aga. Böyle yani.
Dur, kameradan kontrol ediyor şu an.
Etraf sisli zaten. Ay üf, yalnız kaldım. Kocam su. Oradan da bakıyor. Valla böyle abi.
Evet, gideceğiz şimdi.
Benim hız fobim var. Ben hızlı gidemem. Yapacak bir şey yok.
Evet, gidiyorum.
Böyle aşağı doğru.
Şöyle şey yaptım.
Fast. Yukarı doğru slow. Fast, slow.
Evet.
Fast, slow.
Oo!
Okay. Biz bu turu 2 saate tamamlarız böyle yavaş giderek.
Allah! Oo, çok hızlı gidiyor. Aa, çok hızlı gidiyor. <laughs> Karım!
Allah'ım kocam geliyor.
<laughs> Ay, şuna göstereyim size.
Biraz hızlanalım bari, onun şimdi gazı geldi.
Evet, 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 evet.
Çok gitme.
Hızlı git, hızlı.
Ah!
Aa, gidiyor. <laughs>
Adam benim gibi ya, yavaş gidiyor.
Bak karım orada. Karım. Hello. <laughs> Hızlı git, hızlı.
Bismillahirrahmanirrahim ya Rabbi. Ben Mehmet işte Kocam
Evet, çok eğlenceli. Lan yine buhu yapıyor ya.
evet bu yapıyor maalesef ki. Bak burası hop yavaş.
Yavaş gidelim biraz ya. Oo, yamulduk.
Yavaş.
Hadi bakalım.
Şöyle etrafı göstereyim size. Aa, neredeyiz biz aga?
Yeah! Hızlı git kız.
Ay ay.
Evet arkadaşlar, böyle manzaramız var. Abi çok iyi. Aa, kamera buhu yaptı. Yes.
Vay, bambulara bak, çok iyi.
Mesafeyi koruyoruz. Karımca yavaş gidiyor.
Ben böyle iyiyim kanka.
Ama sen yavaş gidince ben de yavaş gidiyorum.
Böyle hepsi böyle gitse valla binerim yani her şeye. Ya biz İsveç'te miyiz?
Çok iyi ya.
Neredeyiz?
Evet. Hızlanıyorum.
Mehmet şu an nasıl eğleniyor var ya, bensiz ya, ben olsam.
Yes.
Aa, ne oldu?
Kız ilerlesene.
Yavaşladı. İlerlemiyor ki bu. Kaldı.
Yavaşladın çünkü.
Bozuldu.
Bitti.
Ne diyor?
İlerle.
Hayır, bir şey diyor. Tabela var, uyarı veriyor.
Lan ilerlesene.
Canım.
Bitti, ilerle.
Bana izin vermiyor ki. Kendi götürüyor. Aa, kendi götürüyor.
Tamam, bitti bitti.
Yes. Kendi götürdü.
Evet, bitti.
Bu kadarmış. Abla ne bağırıyorsun ya?
Evet arkadaşlar, bitti şimdi.
Altan mikrofon düşmedi ha.
Kendisi yapıyor.
Kocam beni gebertirdi.
Yani vinç gibi bir şey var herhalde. O getiriyor.
İyi, yukarı çıkarken şey.
Güzel. Ama yani böyle bir şeyde 200 bin vermek bilmiyorum yani mantıklı olur mu sizin için de.
Çekti. Poz verdim. Sisler içinde gidiyoruz. Kankiler nasıl?
Fotoğraf çekilecekmişiz şimdi. Poz veriyoruz.
Kocam daha çok tabii. Benim panik atağım var ya. Belli bir yaştan sonra panik atak başlıyor. Maalesef ki.
Evet.
O ilerliyor muyuz? Yok.
Ver bakalım.
Kolu ilerletmeye izin vermiyor bu arada.
Böyle gidiyoruz. Ama güzel yapmışlar ya.
Ay, ay ne oldu?
Eğlenceli.
Oo, çekin abi beni, çekin. Çekin beni.
25 metre diyor, mesafeyi koru diyor.
Mehmet'le bilseydik çekemezdik ki hayatta.
Oo.
Vallahi Mehmet'i nasıl çekiyor acaba? Mehmet'i çok zor çekiyordur.
Aynen öyle kanka.
Gözüküyor mu acaba?
Nasıl, siz beğendiniz mi arkadaşlar? Yani böyle 200 bine de değmez mi? Tabii ki de bilemiyorum ama ya sizi seviyoruz ya.
Gözüküyor olabilir. Ay böcek nereden geldin koluma ya Allah aşkına? Biraz fotoğraf çekilelim.
Sizi seviyoruz abi. Vallahi iyi ki varsınız. Sizlerle birlikte böyle etkinlikler yapmak, sizlerle böyle etkinlikleri paylaşmak, yani sizlere gösterebilmek o güzel bir şey ki. Yani çok seviyorum ya.
Wow, sisler içindeyiz.
Vallahi çok eğleniyorum. Çok yani keşke daha öncesinde hep devam etseydik.
Bence bunu vallahi çok eğlenceli.
Biz 2012'de başlamıştık YouTube'a.
Trabzon'a getirirseniz eğer bizi çağırın.
Sonra çok bıraktık. Başka kanallar açtık.
Siz sponsor olun bize.
Yani hep bıraktık. Ama gerçekten çok eğlenceli ve çok güzel ya.
Biz katılırız.
İyi ki varsınız arkadaşlar.
Bitti. Finito.
Vallahi. Sizle birlikte böyle bir şey yapmak da onur verici ve gurur verici. Çok seviyoruz ya.
Oh.
Evet, buradan çıkışları var. Yine aşağı doğru gidiyorlar.
Okay.
Biz de bitirdik. Yukarı çıkıyoruz şimdi.
Oh.
Evet, bitti.
Thank you. Nasıldı?
Güzeldi. Oh. Kamerayı aldım.
Poz ver.
Ah.
Okay. <laughs> Thank you.
One more.
Ops. Ops. Ah.
Yeah.
Half price.
Price?
Half price.
Hot price?
Hayır.
Hot price dedi. What? Nusret'i söyledi. Tuz adam dedi.
Evet, geliyorlar. 100 bin don. Yok canım, daha neler.
Thank you.
Yani bu kadardı arkadaşlar. Burası da. Yani toplamda 5 dakika mı 7 dakika mı ne sürdü zaten.
Ama güzeldi. Güzel bir deneyim.
Yok, güzeldi.
Sen gelene kadar ben güzeldim. Sen geldin mi hızlı diye.
Abi ne güzel hızlı gitmen lazım işte oğlum. Ben bir hızlı gittim ya, kafam yamuldu.
Ah!
<laughs>
Ben gayet iyiydim.
İyi miydin?
Evet.
<laughs> Bu güzeldi ya.
<laughs> Aynen, bu güzeldi. Bize böyle şeyler lazım.
Heh, oy.
Hello. Yes, good. Not dangerous. Fast, slow, fast, slow.
Ha, yes, yes, easy.
Yes. Yes.
Oh.
Şey nerede kadınlar? Ah.
Fotoğraf dahil miymiş?
No. How much?
Sen.
Paper 100, payment 30.
Wow.
One paper on soft copy 100.
No.
Benim fotoğrafım yok mu lan? Ha bak fotoğraf.
<laughs> No.
<laughs> Bak.
<laughs> No, it's okay.
Ya, fotoğraflar burada. Kamera mı buğulandı lan? Yok.
Ben çektim zaten.
Yes. Bu kadardı arkadaşlar.
Yeah. Thank you so much.
Yeah. Vallahi beğendik.
It's okay.
Güzeldi.
Thank you. Oh. Wow.
Güzeldi. Bu kadardı. Kısaydı. Beğendin mi?
Evet. Beğendim.
Valla otel şeye mi gidelim?
Ha?
Homestay'e mi gidelim yoksa şeyde mi? Şehirde mi bıraksınlar?
Yani şehirde bırakırsa şeye gidip tuvalete de gidebiliriz. Şehirde de inebiliriz ya yukarı çıkmasına.
Tamam.
Söyleyeyim mi ben?
Söyle. Evet arkadaşlar, burada da
Biz şehrin içinde de inebiliriz. Yukarı çıkarmanıza gerek yok bizi.
evet arkadaşlar, buranın da sonuna geldik. <laughs> Bayağı eğlenceliydi, güzeldi.
Evet. Bayağı eğlenceliydi. Şimdi şehir turu yapacağız. Kendimiz yapacağız.
Aynen. Güzeldi. Gelmek isteyen arkadaşlar olursa 200 bin dong bir tane tur.
Güzeldi. Evet.
Yani ortalama 5-7 dakika falan sürüyor. Ama ikinci kez tekrar etmek isterseniz de 100 bin dong veriyorsunuz.
Fotoğraf almanıza gerek yok.
Bu taraflarda 120 bin dong fotoğraf almak isterseniz.
Gerek yok ya bir defa.
Yani bu işin aslında şey yani bu fotoğrafa para alabilmek için.
Aynen. O kadar.
Öyle.
Yani güzeldi.
Yani siz burada da şu üçüncü bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Nasıl, beğendiniz mi? Anlatın.
Aynen, siz de beğendiyseniz yorumlarda yazın.
Belki yarın bir tane daha tur yapabiliriz bir ihtimal. Emin değiliz.
Aynen. Kendinize iyi bakın.
Bakalım.
Görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir sonraki tur şehir turu.
Bildirimleri açın ki biz artık YouTube'da canlı yayın yapmaya başlıyoruz.
Evet ve bayağı
Canlı yayın yaptığımız zaman size gelsin ki siz de bizim YouTube'un canlı yayınlarımıza katılın arkadaşlar.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. See you later.